Nereye gidiyordun kardeş?
Sen kimin yerine kimi almıyorsun kardeş?
Seni BK'nın yerine almıyorum. Bir problem mi vardı?
Seni Beyazıt mı görevlendirdi?
Şu geçen mezarını kazdığım Muhammed'den mi bahsediyorsun? Umarım aradığın şey beni ikna eder.
Neredeydi bu amına kodumun kartı ya? Heh, burada. Al.
Aile tekrardan hoş geldin ajan 1153.
Aile değil. Evime.
With your feet on the air, your head on the ground.